Peki Putkıran arkadaş. Ben Kur'an-ı Kerim'i dağıttım. Kur'an-ı Kerim'de ben namaz kılacağım artık. Nasıl mı?
Mealini dağıt diyorum.
Bak mealini dağıttım. Namazı nasıl kılacağım ben? Nasıl mı? Namazdaki eksiklerimi, yanlışlarımı, hatalarımı, bozanlarını bilmem nasıl öğreneceğim?
Bana mı soruyorsun?
Ha, sana sordum.
Allah'a mı soruyorsun, bana mı?
Haşa, tövbe haşa. Onu Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e bildirir. Peygamber Efendimiz de Eshab-ı Kiram'da. Eshab-ı Kiram da tabi'in, tebein bunlar kitaplara geçmiş.
Şimdi Mehmet Bey, bir dakika.
Bak neyse.
Kur'an'a yazmamış mı onu?
Ya Kur'an-ı Kerim'de bak namaz kılın.
Kur'an'a namazın nasıl kıldığını yazmamış mı?
Namaz kılınız buyuruluyor. Oruç tutunuz, zekat veriniz ama kime veriniz, nasıl veriniz, ne kadar veriniz, nereden veriniz?
Bak oraya cevap.
Ha.
Şimdi Allah Kur'an'da ben sana din olarak bu Kur'an'ı verdim diyor. Buna uy diyor. Eksik bırakmadım diyor. Apaçık diyor. Tamamladım, kemala erdirdim dinini diyor.
Ha.
Buna uy diyor. Bunda eksik yok. Kelimesi adalet.
Abi onda kesinlikle zaten var diye.